Merhaba Edi.
Evet, bunun adı da Edi. Çünkü Edili köyünde bir köyde e, kaza geçirdi. E, geçirmiş. Biz ihbar aldık. E, ve DOHAYCAN Derneği ihbar almış ve e, gidip hemen alıp e, özel klinikte tedavisini yaptırmış ve arka tarafı tamamen dağılmıştı. Güzel bir ameliyat geçirdi. E, onun da ayağında platin var. E, o da çok hareketli, güzel geziyor, koşuyor. Ama maalesef bunu da sokağa salamıyoruz. Çünkü hemen barınağa, bu ertesi gün barınaktan almak zorunda kalıyorum. Şikayet oluyor çünkü. Ee, insanlar sanki çok çok da yani e, umurundaymış gibi e, sanki hemen sakat hayvanı görünce e, barınağı da e, beş yıldızlı otel zannedip e, hemen oraya aldırıyorlar bakımı için. İyi niyetiyle yapıyorlar belki ama <laughs> bunun için çok e, yanlış bir şey bu. E, tabii ben ertesi günü gidip alıyorum. Birkaç ay buna altı ay bakımını yaptım bunun altı ay. Çünkü bütün arkaları çok kötüydü, dağılmıştı. Ee, şu anda iyi maşallah. Bunun da koruyucu ailesi olmak ister misiniz? Mama göndermek ister misiniz bu Edi'ye? Ee, çok tatlı bu da. Uh, benim benim.